Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evrenin derinliklerinde bir soru sormak istiyorum. Neden hala uzaylılar bulamadık? Bu soru, astronomi ve astrofizik dünyasında Fermi paradoksu olarak bilinir ve uzun zamandır bilim insanlarını, filozofları ve meraklıları düşündürmüştür. Şimdi Fermi paradoksunu keşfe çıkalım. Fermi paradoksu aslında basit bir gözlemle başlar. Evrenin büyüklüğü, yaşı ve sayısız gezegeni göz önüne alındığında uzayda yaşamın var olma ihtimali çok yüksek gibi görünüyor. Ama bir sorun var. Hiçbir uzaylı uygarlığıyla karşılaşmadık. Peki neden? Bu soruyu ilk kez bin dokuz yüz ellilerde ünlü fizikçi Enrico Fermi sormuştur. Fermi bir gün arkadaşlarıyla yemek yerken evrende milyarlarca yıldız olduğunu ve bu yıldızların etrafında milyarlarca gezegen döndüğünü düşündü. Eğer yaşam bu kadar yaygınsa neden hala bir uzaylıyla karşılaşmadık? Bu, evrenin yalnızca insanlık için değil, başka yaşam formları için de oldukça geniş olduğunu göz önünde bulundurursak, oldukça tuhaf bir durumdur. Öncelikle bu paradoksu daha iyi anlayabilmek için evrende yaşamın olma olasılığına bakalım. Evrenimiz yaklaşık on üç virgül sekiz milyar yıl yaşında ve milyarlarca yıldızla dolu. Her yıldızın etrafında dönen gezegenler var. Bu kadar çok gezegenin var olduğu bir evrende yaşamın olma ihtimali çok yüksek. Keşfedilen eksoplanetler, yani Güneş sistemi dışında dönen gezegenler, bizlere yaşam için uygun koşulları taşıyan birçok gezegenin varlığını gösteriyor. Özellikle yaşanabilir bölge dediğimiz bölge, bir yıldızın etrafında yaşam için uygun sıcaklıkların olduğu alanlar, bilim insanlarının en çok dikkat ettiği yerlerden biri. Yani yaşam için gerekli koşulların var olma ihtimali çok yüksek. Fermi'nin sorduğu soru hemen hemen her bilim insanının ve meraklının kafasını kurcalıyor. Uzaylıların neden bulunmadığını açıklamak için birçok teori ortaya atıldı. Şimdi bu teorileri kısaca inceleyelim. Birinci teori, uzaylıların bizimle temasa geçmek istemiyor olmalarıdır. Neden? Çünkü biz henüz olgunlaşmamış bir uygarlığız. Teknolojik olarak çok genç ve evrenin büyük sorumluluklarını kaldıramayacak kadar ilkel olabiliriz. Belki de uzaylılar bizim evrimsel gelişimimizi tamamlamamızı bekliyorlar.
İkinci teori, uzaylıların bizimle iletişim kuracak kadar yakın olmamalarıdır. Yıldızlar arası mesafeler o kadar uzun ki, bu mesafeleri aşacak teknolojilere sahip olmamız belki de binlerce yıl sürecek bir zaman dilimine dayanabilir. Üçüncü teori, evrende yaşamın çok kısa ömürlü olabileceğidir. Yani bazı uygarlıklar teknolojik olarak gelişiyor ama aynı zamanda kendi sonlarını getirebilecek hatalar yapıyorlar. Belki de evrende sürekli olarak yok olan uygarlıklar var ama biz onlarla karşılaşmıyoruz çünkü bizim zamanımıza denk gelmediler. Dördüncü teori, belki de uzaylılar var ama biz onları fark edemiyoruz. Farklı bir boyutta veya frekansta yaşamış olabilirler, bizim teknolojimizle algılayamayacağımız bir şekilde varlıklarını sürdürüyor olabilirler. Ve son olarak bir başka eğlenceli teori de uzaylıların aslında bizim yanımızda olmalarıdır. Ama biz onları görmüyoruz çünkü onlar bizden çok farklı bir formda varlar. Belki de uzaylılar bizim algılayamayacağımız bir şekilde etrafımızda dolaşıyorlar. Fermi paradoksu, evrenin büyüklüğü ve yaşamın olasılığı göz önüne bulundurulduğunda çok kafa karıştırıcı bir soru. Belki de bir gün uzaylılarla karşılaşacağız. Belki de bu gizem asla çözülemeyecek. Ama her durumda Fermi paradoksunu tartışmak, insanlık olarak evrende yalnız olup olmadığımızı keşfetmek için çok heyecan verici bir yolculuk. Sonuç olarak belki de Fermi'nin sorduğu sorunun cevabını bulduğumuzda insanlık için büyük bir dönüm noktası olacak. O güne kadar bu soruyu sormaya devam edeceğiz. Eğer bu video ilginizi çektiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu konudaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.